Merhabalar Sektörün Enleri izleyenleri, Osmaniye'den seslenmeye devam ediyoruz. Sektöründe öncü bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda işletme yetkilimiz, kurucumuz Mevlüt Bey bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar. Mevlüt Yalçın, 1980 yılından beri beyaz eşya, mobilya sektörünün içerisindeyiz.
Çok güzel. Peki Mevlüt Bey, bize YALÇIN Ev İhtiyaçları olarak şirketimizin kuruluşundan biraz bahsedebilir misiniz?
Şirketimiz 1980 yılında kuruldu. Önce abimle beraberdik. Sonra ayrıldık. 1985 yılında ayrıldık. Ondan sonra yalnız devam etmeye başladım. Şu an önce değişik yerlerdeydi mağazamız. Şu an İstiklal Mahallesi, Doktor Sadık Ahmet Caddesi, No 87'de iş yapmaya başladık. Bu arada 2007 yılında şirketimizi buraya taşıdık. Modern ve lüks bir mağaza yapmayı düşünerek buraya geldik.
Peki burada neler yapıyoruz? Hizmetlerimiz çok büyük bir mağazamız var, kat kat ayrılmış depolarımız ve neler var ürün olarak?
Evet.
Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Ürün olarak Bosch bayisiyiz. Uğur Derin Dondurucu bayisiyiz. Mondi bayisiyiz. Şu anda şirketlerle beraber çalışıyoruz. 2007 yılından beri mağazamızda 15 personel çalıştırıyoruz. Personellerimiz tabii yemeklerini, ondan sonra çaylarını, her şeyini buradan karşılanır. Mağazamızda müşterilerimize en iyi hizmet vermek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Bir ev adına her şeyi burada bulabiliyor.
Evet. Züccaciye olarak korkmaz satıyoruz. Ev ihtiyaçları ne olursa hepsini karşılıyoruz.
Peki Yalçınlar olarak uygulamış olduğumuz yeni evli çiftlerimize, yeni evleneceklerimize tabii ki insanlarımıza bir kampanyalarımız var mı?
Var tabii. Kampanyalarımız var. Bütün ürünlerimizde kampanyalarımız var. Kredi kartı ve açık hesap olarak da satıyoruz. Tabii ki Osmaniye'de belli bir esnaf olduğumuz için 30 bine yakın kayıtlı müşterimiz var. Bu müşterilerimiz sağ olsun bizleri hiç unutmazlar. Devamlı mağazamıza hiç işler olmasa dahi çay içmeye, kahve içmeye gelirler. Biz de onları iyi bir misafir olarak ağırlamaya çalışırız.
Çok güzel. Peki güzel bir müşteri potansiyelimiz var. Güzel bir aile oluşturmuşuz müşterilerimiz ve çalışanlarımızla birlikte. Bunu neye borçlusunuz? Neden Yalçınlar?
Şimdi aslında birinci doğru ve dürüst çalışmanın faydalarını görüyoruz. Biz müşterilerimizi hiç üzmemek için müşterinin yani yapılan yanlışları bir an evvel Tedavi etmeye çalışıyoruz. Müşteriler de bizi çok iyi tanıdıkları için sağ olsunlar, bizden başka yere gitmezler.
Burada önceliğimiz Yalçınların müşteri memnuniyeti.
Aynen, aynen öyle. Bir de dürüst çalışmak.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Çünkü bir yanlış bin yanlışa yol açıyor. Onu da düşünerekten biz devamlı müşteriden taraf oluyoruz.
Yılların getirdiği tecrübeyle de burada Osmaniye halkımıza Yalçınlar olarak hizmet göstermektesiniz. Başarılar diliyorum. Peki ileriye yönelik hedeflerimiz, plan projelerimiz. Biliyorsunuz trend her geçen gün kendini yeniliyor. Sizler neler yapıyorsunuz? İleriye yönelik hedeflerimiz nelerdir?
Valla şimdi ileriye yönelik hedeflerimiz şöyle, belli bir yaşa geldim. İnsanlarla sosyal faaliyetlerde bulunmak istiyorum genelde. Çünkü bu yaştan sonra para <laughs> belli bir yere kadar. Para belli yerden sonra geçmiyor.
30 yıldır çalışıyorsunuz. Bu saatten sonra daha çok insan kazanmak istiyorsunuz.
30 yıl değil, 40 yıldan beri.
40 yıldan beri.
Evet, 40 yıldan beri çalışıyoruz. Tabii bundan sonra sosyal faaliyetlerde bulunmak istiyorum genelde. Çünkü çocuklarımın hepsi okudu. Kendi işlerini kurdular. Kendi işlerinin yolunda gidiyorlar. Buraya gelmedikleri için tek kaldım. Daha da ileride bir şey.
Ne mutlu sizlere. O zaman Yalçınları aynı kalite ve aynı özgüvenle, dürüstlüğünüzle yine ileriye taşımak istiyorsunuz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. İnşallah ileriye taşımayı düşünüyoruz. Evet.
Peki son olarak buradan bizleri izleyenlere, mobilya alacaklara, beyaz eşya alacaklara son olarak neler söylemek istersiniz Yalçınlar olarak?
Bizi tercih eden herkese teşekkür ederiz. Bizim de tanışmak isteyen herkesi Yalçın ev ihtiyaçları olan mağazamıza bekliyoruz. İnşallah tüm müşterilerimizi daha iyi, daha kaliteli hizmet vermeye hazırız.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler aktardınız bizlere Mevlüt Bey. Başarılarınız daim olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Her zaman TV8 ailesine de teşekkür ediyoruz. Osmaniye'ye her zaman bekliyoruz. İnşallah Osmaniye'de sizleri bir ağırlamak istiyoruz.
İnşallah, çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
Evet, Sektörün Enleri izleyenleri, Yalçınlar ev ihtiyaçlarından seslendik sizlere. Şimdi söz merkez stüdyolarında. Hoşçakalın.